Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Siyah beyazlarda transfer çalışmaları devam ederken İtalya basını Milan'ın Uruguaylı sol beki Diego Laxalt'ın Beşiktaş'ın radarında olduğunu iddia etti. Geçen sezonu Celtic'te kiralık geçiren yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla Portekiz ekibi Porto'da ilgileniyor. Laxalt'ın kontratının gelecek sezon sona ermesinden dolayı kiralama konusunun gündemde olmadığı gelen bilgiler arasında. Diego Laxalt geçen sezon Celtic formasıyla yirmi altı maça çıkıp bir gollük performans ortaya koymuştu. Öte yandan son dönemdeki performansıyla adından sıkça söz ettiren ve A milli takıma seçilen Halil Dervişoğlu için transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Sezonu Galatasaray'da kiralık geçiren Halil için Fenerbahçe'nin ardından Beşiktaş da devreye girdi. Erdal Torunoğulları yirmi bir yaşındaki golcüyü kartal yapmak için harekete geçti. Hollanda merkezli çalışan başarılı iş insanının aynı ülkede doğup büyüyen yirmi bir yaşındaki forvetin menajeriyle temas kurduğu iddialar arasında. Brentford'la Halil'i kiralamak için görüşmelere hazırlanan siyah beyazların bu transferde Şampiyonlar Ligi faktörünü kullanmayı planladığı belirtildi. A milli takımın Euro iki bin yirmi geniş kadrosunda yer alan yetenekli isme Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de ilgisi devam ediyor. Diğer yandan siyah beyazlar Kenan Karaman'ı kadroya katmak istiyor. Beşiktaş milli futbolcuyla üç yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Fortuna Düsseldorf ile kontratı biten yirmi yedi yaşındaki oyuncunun menajerini İstanbul'a çağıran Beşiktaş yönetimi transferi kısa süre içinde tamamlamayı planlıyor. Siyah beyazlar milli futbolcuya üç yıllık sözleşme teklif edecek. Serbest durumda olan Kenan, Beşiktaş'ın şartlarını kabul etmesi halinde imzalar atılacak. Almanya'da daha önce Hoffenheim ve Hannover'de oynayan Kenan Karaman son üç sezonda Fortuna Düsseldorf forması giydi. Geçen sezon Alman ekibiyle yirmi dokuz maça çıkan yirmi yedi yaşındaki santrafor yedi gol ve iki asist yapmıştı. Kenan Karaman A milli takımda çıktığı yirmi bir maçta ise fileleri beş kez havalandırmıştı. Diğer bir transfer iddiası ise Sabah'ın haberine göre yönetime sunulan Onyekuru. Monaco'nun gelecek planları arasında yer vermediği yirmi üç yaşındaki Onyekuru için geçen sezon kiralık oynadığı Galatasaray henüz bir girişimde bulunmayınca menajeri kulüp arayışına başladı. İddiaya göre Onyekuru'nun menajeri başarılı kanat oyuncusunun Beşiktaş'a getirebileceğini bildirdi. Son olarak genç kaleci Ersin Destanoğlu için Avrupa'dan gelen tekliflerin ardından siyah beyazlar kaleci transferi için Mert Günok'u listeye aldı. Fransa'nın Nice kulübü Ersin için Beşiktaş'a yedi milyon euro önerirken siyah beyazlar on milyon euro talep etti. Beşiktaş Ersin transfer olması halinde ise alternatifini yine Süper Lig'de buldu. İddiaya göre Ersin Nice'a transfer olursa Beşiktaş yönetimi milli kaleci Mert Günok'u kadroya dahil edecek. Son dönemde Başakşehir'de fazla forma şansı bulamayan Mert Günok da Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor. Özellikle oyun kurma becerisiyle öne çıkan ve Ayaklarını çok iyi kullanan otuz iki yaşındaki tecrübeli kaleci için teknik direktör Sergen Yalçın da olumlu rapor verdi. İç transferde Beşiktaş'ta bu sezonun yıldızı Ghezzal ile farklı iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. Siyah beyaz ekibin Leicester'a yaptığı teklif ortaya çıkarken iki kulüp Cezayirli yıldıza resmen talip oldu. Ghezzal'ın bonservisini elinde bulunduran Leicester kulübünün alacağı karar siyah beyaz ekibin transfer politikasını etkileyecek. Başarılı oyuncuya Monaco'nun ardından Lyon'da talip olurken Avrupa basında yer alan haberlere göre iki Fransız kulübü Leicester City ile bonservis pazarlıklarına başladı. Bonservis ödemek istemeyen siyah beyazların ise Leicester'a oyuncunun kontratının uzatılması ve ödemelerinin siyah beyazlı kulüp tarafından yapılması yönünde bir teklifte bulunduğu iddia edildi. Tüm seçenekleri değerlendiren ve yüksek bonservis bedelini ödemek istemeyen siyah beyazlar Leicester'ın vereceği kararı bekledikten sonra olası ayrılık durumunda B planını da hazırda tutuyor. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.